Güzel bayan. Pas yok mu bir şekilde?
Lütfen beni rahat bırakır mısınız? Benim bir sevgilim var.
Kimmiş bu şanslı adam?
Allah şanslı mı bilmiyorum ama beni kendisine aşık ettiği bir kesin.
Vay vay vay. Hem şanslı hem işini biliyor, öyle mi?
E işte sayılır.
Hayatım iyi misin sen?
İyiyim. Niye iyi olmayayım ki?
Hayır, Gamze'yi ne zaman görsem böyle yüzün bir tuhaflaşıyor, bir garipleşiyorsun.
Yok canım. Sana öyle geldi.
Yeliz, ne oldu sizin aranızda?
Ya olanları herkes duydu Atılgan. Bir sen mi bilmiyorsun?
Yani siz çok iyi iki arkadaştınız, hatta kardeş gibiydiniz. Ne oldu böyle birden?
Boş ver ya. Ben kapattım bu konuyu. Şimdi böyle tekrar açıp da canımı sıkmak istemiyorum. Sınıfa gidelim hadi.
Peki. Madem öyle istiyorsun.
Sen evladım sen.
Ben mi hocam?
Hayır hayır sen değil, yanındaki o şık giyimli.
Ben.
Ha, iyi anladın zeki evladım. Aferin, iyi giyinmişsin. Metin Milli gibi aynen. Sizler bilmezsiniz ama eskiden Metin Milli vardı öyle bir şarkıcı, o da aynı bunun gibi giyinirdi. Nedir evladım o elindeki?
Hiç hocam.
Ha, hiç öyle mi? Aa, hiçin yere düştü evladım. O hiçini de al sen de gel bakalım derse katıl. Böylelikle harika bir komedi dans ikilisi oluşturursunuz arkadaşınla birlikte. Zaten sizden başka ne olur ki? Kaçtı numaran bakayım seni? He?
322.
322. Ver o içini de. 300.
Feci yakalandık ha.
Neyse ki ele vermedi notu.
Ben not diye yerde boş bir kağıt buldum, onu götürdüm öğretmene.
Sende de ne numara var ya?
Bizim de kendi çapımızda bildiğimiz bir şeyler var herhalde. Neyse, vaktimiz az. Gamze, ben sana bir şey soracağım.
Dinliyorum.
Yeliz'le ilgili.
Ne olmuş Yeliz'e?
Bir şey olduğu yok. Yani Yeliz benimle konuşmadı. Bu sadece benim fikrim. Seni ne zaman görse çok kötü oluyor. Seni özlediğini fark ettim. Siz iyi arkadaştınız. Niye konuşmuyorsunuz ya?
Atılgan, bunlar hatırlamak istemediğim konular benim.
Ama diyorum ya, yani çok tuhaf oluyor seni görünce. Böyle gözleri doluyor.
Bunları Sedat'a asılmadan önce düşünecekti.
Gamze ne diyorsun?
Doğru duydun. Yeliz Sedat'a asıldı. Arkamdan çevirdikleri oyunları bir görseydin dudağın uçuklardı. Böyle el ele kol kola falan.
Yok canım, yanlış anlamışsın.
İnan bana gördüğüm şeyler yanlış anlaşılacak şeyler değildi. Hem neden küstüğümüzü sana anlatmadığını söylüyorsun. Neden anlatmadı sence? Çünkü suçlu da ondan. Sana anlatmaya çekinmiş. Zaten Sedat'ta hep gözü vardı. Sonunda da yaptı yapacağını. Anlayacağın artık ikisi de yok benim için.
Ama bence yani...
Aması maması yok Atılgan. Ben göreceğimi gördüm.
Bana burada kola ısmarlayacak bir centilmen var mı acaba? Hey, kime diyorum? Yok mu bir centilmen? Atılgan.
Ha, pardon Yeliz, dalmışım.
Neyin var senin?
Yok, bir şeyim yok.
Nasıl bir şey yok? Bak, 3'e kadar sayacağım. Eğer bana burada ne olduğunu anlatmazsan böyle koşarak giderim ve sap gibi kalırsın burada. Ondan sonra duvarlara anlatırsın ne anlatacaksan. 1.
Yok bir şeyim Yeliz.
2.
Ya inan ki yok, gerçekten.
2.75.
Tamam, var. Var. Gamze ile neden küs olduğunu çok merak ediyorum. Yani bütün gün içim içimi yiyor. Tamam mı? Mutlu oldun mu?
Ya sen de bu konuyu amma uzattın Atılgan. Ben artık konuşmak istemiyorum. Ben artık bunu kapattım. Anlamıyor musun? Bu konuyu aşınca gel yanıma. Ya inan çok sıkıldım Atılgan.
Neden anlatmadı sence? Çünkü suçlu da ondan. Sana anlatmaya çekinmiş. Zaten Sedat'ta hep gözü vardı.